Nasıl tanıştınız?
Ya
Rahat. Biz bize konuş. Demin nasıl rahat konuştular?
tabii eve giremeyeceğiz ama bak gelirim sana kalmaya.
Gel baba.
<laughs>
Başım üstüne ya. Ayıp ediyorsun.
Ya şöyle söyleyeyim, ben nişanlıydım. Daha
Allah.
Bir yerden nişanlı.
Başladı. Söyleme dediğin yerden girdi.
Kaç tane nişan?
<laughs>
Vay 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 vay.
İşte kuyumculuğun sıkıntısı bu. <laughs>
Bir sürü nişan yaşadın kuyumculuktan dolayı mı?
İlk tabii yok, ilk bir nişanlandım.
Ha?
Olmadı. Bir daha <laughs> nişanlandım. Bu ikinci nişanlımda resim çektirmeye gittik. Eşim benim fotoğrafçı.
Ne?
Fotoğraf. <laughs> Fotoğrafçı benim eşim. Resimlerimizi çekiyor tabii. Ya aşık oldum yani, aşk gerçekten çok farklı bir şey. Aşk yani yaşamak lazım. Dolu dolu yaşamak lazım aşka.
O anı bize bir anlatsana ya.
Nişan resimlerini çektirmeye gittik. Ama kafam hep orada, Bediş'te. Yani kafam Bediş'te ya, başka bir şey yok. Bediş'ten başka bir şey yok. Ya evde bunun kavgasını da yaptık yani epey. <laughs> Tabii yani Bediş. İlle de Bediş.
Nişanlınla mı kavgasını yaptın?
Yok annemlerle. <laughs> Ya şimdi nişanlısın, nasıl olacak?
Ha, evde tartışması yaptın.
Yani sıkıntı büyük. Gidip yani evleneceksin 2-3 ay sonra, nasıl olacak bu iş?
E tabii canım, istemeler olmuş, gidilmiş, gelinmiş, çiçekler,
Tabii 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 tabii. Bir de eniştemin akrabası, o daha büyük bir sıkıntı.
yüzükler, müzikler.
Tabii her şey. Olmuyor.
Nasıl yaptın açıklamasını ya?
Ya son kapı önünde yaptım da, kapı girişinde yaptım bir de.
Nerede yaptın?
Kapının orada yaptım.
Kapı...
Eve girdik, teyzem ayakkabını...
Evin içine bile almadın mı? Ben anlamadım.
Yok, ay, evin içine aldım kızı da ben kapının oradaydım. <laughs> Hemen gitmem lazım ya, kaçmam lazım.
Söyledin, kaçtın.
Ya söyledik, evet, biraz sıkıntı oldu tabii. Ama aşıktım eşime çok.
Ama şimdi yani böyle bir evlilik kurmak da mutsuz olacaksan.
Evet doğru. 15 yıldır beraberiz, Allah'a şükürler olsun. Yani aşk güzel. Hala aşığım. Hala aşığım.
Vay.
Yaparım, o bilir. Yani yaşamak lazım. Dolu dolu yaşamak lazım aşkı.